İzâ kâne sahihan, ama adam sıhhatlidir. Böyle bir durumda sıhhatlidir. Ve zanne bis savmi e, husule maradın şedid. Orucu tuttuğunda hasta olacağını düşünüyorsa. Bunun durumu farklıdır yani. Şimdi buraya kadar okuduğumuz neydi? Adam e, hastadır oruçlu. Zaten hasta oruç tutarsa hastalık artacak veya gecikecek veya da bir zarar gelecek. Bunu biliyor. Ama bir adam normal sağlam hasta değil ama ben orucu tuttuğumda hasta olurum zannındaysa, böyle bir zannı varsa, işte burada dedi tafsilat var. Mezheplerin tafsilatı var. Bakalım Hanefi mezhebi diyor ki kalu izâ kâne sahihan minel marad. Adam hastalığı yok, sahih ise ve galebe ala zanni husulel maradı bis siyam. Ama zannı galibiyle, galip zannı, ha ufak bir vehim değil, zannı galiple oruç tuttuğunda hastalık husul edeceğini, hastalık olacağını düşünürse fe innehu yubahu lehul fıtr. O zaman orucunu açmak ona şey olur, e, mübah olur. Kema yubahu lehu savm, oruç da mübahtır. Oruç da tutabilir o anda, der ki henüz bir hastalık yok, tutayım, orucu tutarım. Hasta olursam oldum. Tamam mı? Böyle düşünerek oruç tutabilir. Ama orucunu öyle bir zannı galiple bu böyle geliyorsa ben hasta olacağım diyorsa, bunu tutarsam orucunu da açabilir. Her ikisi de mübahtır. Kema lev kâne maridan bil fiil. Yani bil fiil hasta olduğunda dahi adam eğer çok şiddetli hastalık, çok şiddetli bir e, oruç tuttuğunda şiddetli bir netice zarar vermiyorsa Hanefi diyordu orucunu tutabilir de diyordu da. Yani ki burada tutması e, tabii ki caizdir bu e, evleviyetle.